İyi günler sevgili öğrenciler. Bundan önceki kimi programlarımızda hücre zarının yapısını açıklamıştık. Lütfen zarın yapısını hatırlayın. Hücre zarı protein, yağ ve çok az da karbonhidrat moleküllerinden oluşmaktaydı. İki sıra halinde bulunan yağ moleküllerine protein moleküllerinin farklı derecelerde gömülü olduğundan ya da bazı protein moleküllerinin boydan boya yağ tabakasını geçtiğinden, bazılarının ise altta ve üstte yer aldığından söz etmiştik. Hatta hareketli ve mozaik görünümünde olan bu yapıya akıcı mozaik zar modeli denildiğini de biliyorsunuz. İşte bu programda akıcı mozaik zar modelindeki hücre zarının madde alışverişini nasıl sağladığını açıklayacağım. Devamla süremiz el verdiği ölçüde hücre zarından madde giriş çıkışında etkili olan olayları ki bunlar difüzyon, ozmoz ve aktif taşımadır. Bu olayları da açıklayacağım. Sevgili öğrenciler, hücre zarının akıcı mozaik zar modeline sahip olduğunu söylüyoruz. Bu model hücre zarı elektron mikroskobuyla bile ancak çizgi halinde görülebilmektedir. Biz hücre zarının özelliklerine dayanarak onun nasıl olması gerektiğini düşünüyoruz ve bu düşündüklerimizi uygulayarak onun bir modelini ya da maketini yapıyoruz. Bir uçak ya da gemi modeli yaptığımızda çok küçülttüğümüz halde böyle gözle görünmeyecek kadar küçük yapıların modelini özelliklerine dayanarak çok büyüterek yapıyoruz. Ve bu model sayesinde hücrede madde alışverişinin nasıl olduğunu açıklamak mümkündür. Bu modele göre hücre zarından bazı moleküller farklı derecelerde geçerler. Yani ya hiç geçmezler veya diğerlerine göre daha kolay geçerler. O halde hücre zarı seçici geçirgen özelliktedir. Hatırlayacağınız gibi hücre zarı Nötr atomları iyonlara, yağda çözünebilenleri çözünemeyenlere ve küçük molekülleri büyük moleküllere göre daha kolay geçirmektedir. Şimdi hücre zarından küçük moleküllerin büyüklere göre daha kolay geçtiğini bir deney yaparak görelim.
Bu deneyi yapmak için arkadaşlar öncelikle bir bağırsak parçasından bir parça alacağız. Bu parçanın bir ucunu iple sıkıca bağlayacağız. Çok sıkı bağlanmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Sonra bunun içerisine nişasta çözeltisi dolduracağız. Evet. Yaklaşık 5 santim kadar yeterli sanırım. Bunun üzerine de 20 damla glikoz çözeltisi koyacağız. Pipetten yararlanarak bunu koyabiliriz. Evet. Sanırım yeterli. Sonra diğer ucu da yine aynı şekilde sıkıca bağlıyoruz. İyice sıkmamız gerekiyor. Sonra dışarısına bulaşmış olabilecek nişastayı ve glikozu yıkamak için su banyosuna tutuyoruz. Evet. Arkadaşlar bu gördüğünüz cansız zardan yapılmış bir hücre modeline benzetebiliriz. Gördüğünüz gibi cansız zardan yapılmış bir hücre modeline benziyor. Bunu şimdi tutar mısın arkadaşım?
Bir beher içerisine bir miktar su doldurduk daha önceden ve bunun içerisine Lugol veya iyot çözeltisi koyacağız. Fakat %10 oranında olması gerekiyor. Beher içerisindeki suyun %10 oranında iyot koymamız gerekiyor. Beherimizde 300 mililitre su olduğuna göre 30 mililitre iyot koymamız gerekiyor. Dereceli silindirimizden yararlanarak bunu yapabiliriz. Evet. İyotu beher içindeki suya boşaltıyoruz. Sonra hazırladığımız bağırsağı beherin içerisine bırakıyoruz. Bir kenarını şöyle tutturuyoruz. Bu şekilde bir müddet beklememiz gerekiyor. Yalnız süremizin kısıtlı olmasından dolayı birkaç saat bekleyemeyeceğimiz için biz daha önceden yapmış olduğumuz deneyden bu sonucu görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bağırsak içerisindeki nişastada bir renk değişikliği söz konusudur. Gayet güzel gözüküyor burada. Bu beher içerisine koyduğumuz iyotun bağırsak zarından geçerek nişastada renk değişmesine neden olduğunu gösteriyor. Bildiğimiz gibi iyot nişastanın bir ayıracıdır. Bu renk değişikliği gördüğünüz gibi beherde herhangi bir renk değişikliğine sebep olmamıştır. Çünkü bağırsak içerisindeki nişasta beher içerisindeki sıvıya karışamamıştır. Beher içerisindeki sıvıya karışsaydı nişastanın bağırsak zarından geçerek geçebilecek bir nitelikte molekül yapısına sahip olduğunu söyleyebilirdik. Fakat bu renk burada söz konusu olmadığı için biz nişastanın büyük yapı taşına, büyük molekül yapı taşına sahip olduğunu söyleyebiliriz ve iyotun ise nişastadan daha küçük bir yapı taşına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü gördüğünüz gibi zardan geçerek nişastayı etkileyebilmiştir. Aynı şekilde glikoz da çok küçük yapı taşına sahip bir moleküldür. Glikozun da beher içerisindeki suya karıştığını göstermek için yine beher içerisindeki sudan bir pipetin yardımıyla bir tüpe Bir miktar dolduralım. Yaklaşık 1,5 cc kadar. Bunun üzerine yine aynı oranda Benedict çözeltisi koyuyoruz. Ve bunu bir miktar ısıttığımızda bir renk değişikliği olmasını gözleyeceğiz. İçine koyduğumuz Benedict çözeltisi glikozun bir ayıracıdır. Hafif döndürüyoruz, sallıyoruz. Kaynamamasına dikkat ediyoruz. Ve arkadaşlar bir müddet ısıttan sonra bunun bizim daha önceden hazırladığımız deneyin sonucu olan turuncu renge dönüşmesini bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi hafiften belirtiler başlamış durumda. Evet. Turuncu rengin oluştuğunu sanırım siz de görüyorsunuz. Evet. Bu bağırsak içerisindeki glikozun beher içerisindeki sıvıya karıştığını, yani bağırsak zarından geçtiğini gösteriyor.
Deneyi izledik. Bu yaptığımız deneyde dikkat ettiyseniz moleküller hücre modeli olarak kabul ettiğimiz bağırsağın içinden dışarıya çıkabildiği gibi dışarıdan bağırsak içine de girmiştir. Peki moleküllerin geçiş yönü neye göre değişmektedir? Moleküllerin geçiş yönü konsantrasyon farkına göre, yani moleküllerin çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama doğru olmaktadır. Dikkat ettiyseniz iyot molekülleri çok olduğu kavanozdan bağırsak içine, glikoz molekülleri de çok yoğun olduğu ortam olan bağırsak içinden dışarıya çıkmışlardır. İşte moleküllerin çok yoğun olarak bulundukları ortamdan az yoğun ortamlara doğru hareketine difüzyon diyoruz.
Bunu sizler evlerinizde yapacağınız basit deneylerle de görebilirsiniz. Akciğerlerimizdeki alveol keseciklerinden kana, kandan alveol keseciklerine oksijen ve karbondioksitin taşınması da difüzyonla gerçekleşmektedir. Hücre zarından bazı moleküllerin farklı derecelerde geçtiğini söylemiştim. Su ise hücre zarından her zaman kolaylıkla geçebilir. O halde çözünmüş iki madde, konsantrasyon farkı olan çözünmüş iki madde seçici geçirgen bir zarla ayrıldığında su moleküllerinin çok yoğun olarak bulundukları ortamdan az yoğun ortamlara doğru geçmesine ya da difüzyonla ozmoz diyoruz. Ozmoz olayını gelin şuradaki şemada daha yakından görelim. Burada hunide ve dışındaki kapta saf su bulunuyor ve huni şurada gördüğünüz gibi seçici geçirgen zarla kaplanmış durumdadır. Bu durumda her iki tarafta da, yani hem hunide hem de dışındaki kapta eşit su molekülü bulunduğu için suyun difüzyonu gözlenemez. Ama şurada huninin içine çay şekeri attığımızda dışındaki kapta su molekülleri daha yoğun olduğu için dışarıdan içeriye su girecektir. İşte bu olayın adı ozmozdur. Görüldüğü gibi suyun girmesi hunide çözelti seviyesinin yükselmesine sebep olur. Bu yükselen çözeltinin yaptığı basınç sayesinde de su girişi dengelenir, su geçişi durur. Sevgili öğrenciler, canlı hücrelerde de ozmoz olayını görüyor muyuz? Elbette canlı hücrelerin %60-65'i su olduğu için ozmoz olayını görmekteyiz. Şimdi bunu da bir bitki hücresi olan Elodea'da bir deneyle görelim.
Bu deneyi yapmak için arkadaşlar bir lam alıp onun üzerine bir damla su damlatıyoruz. Ve sonra Elodea bitkisinin büyüme ucundan bir genç yaprağı alıyoruz. Kaygan olduğu için tabii koparması zor oluyor. Bunu damlacığın üzerine koyuyoruz. Ve üzerine lamelimizi kapatıyoruz. Bunu mikroskopta incelemeye çalışalım.
Evet. Görüntü ekrana yansıtacak olursak gördüğünüz gibi normal tipik bir bitki hücresini görüyorsunuz. Bunun şimdi bir tarafından kurutma kağıdıyla suyunu çekerken diğer taraftan da tuzlu su ilave ediyoruz. Tuzlu suyu koyuyoruz. Diğer taraftan yine suyu çekmeye çalışıyoruz. Evet. Şimdi görüntüyü ayarlar isek. Evet. Görüntüyü ekrana yansıtacak olursak gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor. Hücre içi su hücre dışına çıktığı için sitoplazma büzülüyor ve plazmolize uğruyor. Yine aynı şekilde diğer tarafından bu sefer su koyduğumuzda yine kurutma kağıdıyla diğer taraftan çekersek hücreler kaybettiği eski suyunu geri alacaktır. Evet, bunu da ekrana yansıtacak olursak hücreler eski suyunu gayet güzel almaktadır. Bu da plazmolizin tersi anlamında deplazmoliz olayı oluyor.
Plazmoliz ve deplazmoliz olaylarını bir bitki hücresinde izledik. Hücreyi kendisininkinden daha fazla su kapsayan bir ortama, mesela saf suya koyarsak hücre içine su alarak şişer. Bu duruma da turgor diyoruz. Tabii aşırı plazmoliz ve aşırı turgor olayları hücrenin ölmesine sebep olabilir. Sevgili öğrenciler, acaba bütün moleküller çok yoğundan az yoğuna doğru mu hareket ederler? Hayır. Hücre enerji kullanarak bazı molekülleri az yoğun ortamdan çok yoğun ortama doğru taşıyarak hücre zarından geçirebilir. Bu olaya aktif taşıma denir. Aktif taşıma sonunda hücreler bulundukları ortama göre daha fazla ya da daha az konsantrasyonlarda madde kapsayabilirler. Söz gelimi, Nitella denilen bir tatlı su algi aynı hacimdeki suya oranla 1000 kat fazla potasyum bulundurur. Ya da bir balığın vücudunda deniz suyundan 2 milyon kere fazla fosfor bulunmaktadır. Bunlar aktif taşıma ile gerçekleşir.
Sevgili öğrenciler, pasif ve aktif taşıma ile hücreye alınamayan moleküller ise fagositoz ve pinositoz olayları ile hücre içine alınır. Her ikisi de hayvan hücrelerinde görülen bu olaylardan fagositoza yeme, pinositoza da içme diyebiliriz. Fagositozda katı besin maddeleri yalancı ayaklarla çevrilerek hücre içine alınır. Pinositozda ise sıvı besin maddeleri hücre zarında meydana gelen bir cebe ya da bir çöküntüye sıvı besin maddeleri dolar. Bu kısım daha sonra hücre zarından ayrılarak hücre içine besin kofulu olarak girer. Sevgili öğrenciler, bu programda hücre zarından madde alışverişinde etkili olan difüzyon, ozmoz ve aktif taşıma olaylarını açıkladım. Gelecek programda virüsler ve virütük hastalıkları göreceksiniz. Hepinize başarılı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.